Ya, ya, ay,
Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Şarkı mı söylüyorsunuz Niloya'yla?
Evet.
Size bir sürprizim var.
Ne?
Bundan sonra dişleriniz pırıl pırıl olacak Niloya ve Hafsanur.
Öyle mi?
Evet, bir sürpriz bir şey var arkamda.
Ne?
Hem de iki tane. Hem de bunu günde 3 defa kullanacaksınız.
Tamam.
Sabah, öğle ve yatmadan önce.
Tamam.
Hazır mısınız? Göstereyim mi?
Göster.
İşte buradalar.
Ben bunu alacağım.
Hem de bu çizgi film karakterli. Bakın, Elsa mıydı bu kızın ismi?
Evet.
Disney karakteri. Çok güzel. O zaman bu Hafsanur'un olsun. Burada da çok güzel açık mavi renginde bir diş fırçası daha var. Bu da Niloya'nın olsun. Al bakalım. O zaman hazırsanız dişlerinizi fırçalayalım.
Tamam.
Nasıl fırçalanıyor düğmesine bakalım. Düğmesini göster bize. Mesela bas bir defa. Evet, bu yavaş mod. Yavaş modda fırçala bakalım dişlerini sen.
Evet.
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel. Ben de o zaman Niloya'nınkini fırçalayayım mı? Yardımcı olayım mı ona?
Tamam, fırçala.
Aç bakalım ağzını Niloya. Aa, evet. Evet, çalışmaya başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, fırçalıyoruz. Süper. Aa, ne oldu? <laughs> Evet, işte böyle. Oo, süper süper süper. Aç ağzını. Süper. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Oo, bakalım dişlerine Niloya. Çok tatlı olmuş ya. Süper, seninkilerine bakalım. Uf, parıl parıl parlıyor. O zaman hayırlı olsun diş fırçalarınız.
Tamam.
Ama ne yapıyoruz bundan sonra? Günde kaç defa dişlerimizi fırçalıyorduk?
3.
Sabah, öğle ve
Yatmasın önce.
yatmadan önce akşamları dişlerimizi fırçalıyoruz.
Evet.
Ve uyuyoruz ve böylelikle dişlerimiz daha sağlıklı oluyor. Hadi o zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Gel.